Efendim herkese tekrardan merhabalar. Doğal ve tarihi kültürel zenginliklerini hala içerisinde barındıran İstanbul Şile bölgesinden sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda işletme sahibimiz Samet Bey var. Programımıza hoş geldiniz Samet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Öncelikle sizleri biraz tanımak istiyoruz. Samet Bey kimdir?
Samet Bey kimdir? Ee, ortalama on bir yıldır Ağva'da ikamet ediyorum.
Hı hı.
altı yıldır bu işlerle, yani organizasyon işleriyle uğraşıyorum.
Hı hı.
Ufaktan bir restoranımız var. Gözleme, mantı, kahvaltı tarzı şeyler de veriyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Ve e, hobi fotoğrafçısıyım. Doğa fotoğraflarıyla ilgileniyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde.
Peki organizasyon dedik ama bütün özel gün organizasyonlarını gerçekleştirebiliyor muyuz?
Tabii doğum günü, evlenme teklifi, yıl dönümü ve nik- e, nikah olmak üzere birçok organizasyona imza attık.
Hı hı. Hı hı.
Bugüne kadar tüm misafirlerimiz bizden çok memnun şekilde ayrıldı ve referans olarak dönüş sağladılar.
Hı hı.
Bundan sonra da aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Çok güzel. Yani bu konuda aslında sizlere gözümüz kapalı olarak güvenebiliriz, değil mi?
Yani genel olarak misafirlerimizin tavsiye etmesi zaten e, bunu öngörüyor.
Hı hı.
Çünkü hiç internet reklamlarına da falan çok fazla özen göstermiyoruz.
Hı hı.
Nihayetinde reklamımız dilden dile daha güzel bir şekilde yayılmış durumda şu anda.
Hı hı. Peki özel gün organizasyonlarımız dedik ama neler var içlerinde?
Evlenme teklifi, doğum günü, yıl dönümü gibi organizasyonlar yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu genelde e, evli olmayan çiftler daha çok tercih ediyor.
Hı hı.
Doğum günü ve yıl dönümünde evli çiftler daha çok özen gösteriyor ama evlenme teklifleri malumunuz e, bekarlar için daha çok ideal.
Hı hı. Evet. Hı hı. Peki, eee, bir rezervasyon süremiz var mıdır? Yani müşterilerin size kaç gün önceden haber vermeleri gerekiyor?
Bunun belli bir süresi yok. üç ay önceden de haber verebilirler.
Hı hı.
altı ay önceden de bir hafta kala da. Eğer o gün bir yoğunluğumuz yoksa, müsaitse organizasyon günümüz, rezervasyon defterini alabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki kimlere hitap ediyoruz bu konularda?
Bu konularda tüm çiftlere hitap ediyoruz.
Hı hı. Eee, peki ortalama kaç kişilik bir ekipte çalışıyoruz?
Şu an için altı, ihtiyaç halinde sekiz on gibi yardımcı arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Alo dediğimizde geliyorlar.
Hı hı.
Ee, organizasyonlarımızı en iyi şekilde de gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel. Peki röportajın başında bir gözleme evimiz var dedik. Burada, eee, biz de gördük, tattık, çok beğendik ama bu konuda neler söylemek istersiniz?
Bu konuda Ağva bölgesinin tek ev yapımı, el yapımı gözleme mantısı e, Fatma Hanım vardır.
Hı hı.
Herkes tanır.
Hı hı.
Fatma teyze diye tanır herkes. Benim annem oluyor kendisi zaten.
Hı hı.
Yaptığı çok büyük gözlemelerle nam saldı.
Hı hı.
Türkiye'nin birçok yerinden, hatta Avrupa ülkelerinden bile gelen misafirlerimiz oldu. İzleyenlerimiz Ağva'ya gözü kapalı gelebilirler. Gelmeden önce bize mesaj atarlarsa hava durumundan e, yer bilgisine kadar, otel tavsiyelerine kadar birçok konuda yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Ne zaman isterlerse yedi yirmi dört yazabilirler, arayabilirler.
Çok teşekkür ederiz. Bizleri ağırladığınız için çok sağ olun.